Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane atla annesinin yanına gideceğiz. Bakalım at saldırma şansı var ama herhangi bir şey yapacağını sanmıyorum çünkü diğer insanlar da yanına gelip bakıyorlar hep. Şu an bakın şurada. Şöyle göstereyim. Nerede? Bakın orada duruyor. Burası yerleşimden çok uzak bir yer değil. Var şimdi bakalım at ne yapacak merak ediyorum. Evet, yavaş yavaş yaklaşıyoruz şu an. Atın annesi bağlı, o yüzden hani korkmuyorum pek. Yaklaşırsa kaçarım çünkü. Bakın şu an bakıyor bana. Şöyle zoomlarsam. Bakın Tay da orada bana bakıyor şu an. <laughs> Tipe bak ya. Yabani at değiller arkadaşlar bunu. Köylülerin atlarından büyük ihtimal. Köyde yaşayanların. Yavrusu olduğu için bana hani atak yapma şansı var ama at çağırmayı da bilmiyorum. Hani at nasıl çağrılıyor ama şöyle zoomlayayım. Daha yakınına gidelim. Biraz uzaktayız. Bakıp geçeceğim abi ya. <laughs> Tipe bak. Taya bakın arkadaşlar. Atın annesinin görüyorsunuz ipi var şurada iki şeye bağlı. Hani oradan bana yaklaşması çok zor. Şu yola bile yaklaşamayabilir. Şöyle göstereyim. Şu önümdeki yola bile yaklaşamayabilir. O yüzden hani korkmadan geçebiliyorum. Şu bak. <laughs> Çok tatlı ya. Atlar küçükken böyle daha çok ceylan gibi oluyorlar. Şunun tipine bakın. Küçükken ceylan gibi oluyorlar. Ondan sonra tabii böyle kocaman oluyorlar. Biraz daha yakınına gidelim. İp zaten şu an sonunda neredeyse. O yüzden hani bir şey yapabileceğini sanmıyorum çok. Yavru bağlı değil gördüğünüz üzere. Sinekler doluşmuş tabii. Büyük ihtimal dışkıladığı için. At insanlara alışık büyük ihtimal. O yüzden herhangi bir tepki vermedi şu an bana. Biraz daha yaklaşırsam bakalım ne yapacak. Şşt. Şşt. Bakmıyor da yavruya. Lan şşt. Bakmıyor. Bakın atın kaburgaları çok belli oluyor. Belki de ya zayıftır belki, bilmiyorum. At anatomisinden anlamıyorum ben pek. Yani belki de kemikleri öyle gözüküyordur normalde. Bakın atlar gördüğünüz üzere, şöyle yakınlaşayım biraz daha. Bakın atlar gördüğünüz üzere üstüne sinek geldiği zaman refleks olarak etlerini, kaslarını titreterek sinekleri kaçırıyorlar. Bakın şöyle biraz daha yakından bakın. Belki anlaşılır. Bakın.
Bakın Tay da orada. Biraz daha yakınlaşalım. Bakın nasıl yiyor. Afiyet olsun. <laughs> Yazık ya, gözlerine full sinek gelmiş. Bakın size o titretmeyi göstermek istiyorum. Titretirse belki. Bakın bir de atlar sineklere karşı arkadaki tüylerini kullanıyorlar. Saç gibi. Hatta at kuyruğu denir ya, insanlar saçlarını arkadan topladığı zaman. Üstüne bakın titretiyor. Görüyor musunuz? Üstüne sinek geldiği zaman bu at kuyruğuyla kırbaç şeklinde kullanıyor onları. Bakın vuruyor. Onu kırbaç olarak kullanır genelde. Şöyle Tay'a da bakalım. <laughs> Tipe bak ya. Erkek mi dişi mi anlayamıyorum da. Erkeğe benziyor sanki. Kızmasın, hemen öne dönelim. Merak. Çünkü yavrusunu korumaya çalışıyor. Bakın saçları falan çok güzel, turuncumsu. Şöyle biraz size çekeyim. Kanalda çünkü çok fazla memeli videosu yok. Şöyle bakın, yakınlaştırayım. Afiyet olsun, ye sen. Heh. <laughs> İyi ki şey bir hayvanmış. Uysal bir hayvan. Normalde böyle erkek bir at olsa atak bile yapabilir yani. Bakın geviş getiriyor şu an, bakın. Geviş getirdi. Ye sen ye, afiyet olsun ha. Heh. <laughs> Evet bakın Tay kalktı şu an. Bakalım ne yapacak Tay. Tay yavrusuna çok denk gelmezsiniz. Çünkü genelde yavruları hani büyütmek için insanların aralarına salmazlar. Ama burası hani köy olduğu için herkes birbirine güvenir burada. O yüzden hani bakın zaten etraf full tarla, sadece bu taraflarda evler var. Yani o yüzden insanlar bakın bırakıyor. Bakın Tay benden saklanıyor şu an. Ah tipe bak, tipe geliyor. Merhaba. Şşt. Nasılsın? Bu arkadaşlar büyük ihtimal 2-3 aylık sanırım galiba. Yani 2-3 aydır varlar burada. Ama bilmiyorum kaç aylık olduğunu. Attan eğer anlayan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazarlarsa sevinirim. Bakın şöyle. Annesi de yiyor. Çok uysallarmış ya, sevindim. Ye sen ye. Afiyet olsun ye. Bakın at baktığı zaman arkadaşlar geri adım atarsanız size saldıracağını zannetmiyorum. Bakın şu an Ha, erkekmiş bakın. Şöyle zoomlayayım. Bakın erkek. <clears throat> Şu an kötü bakıyor. Biraz geri gitmem <laughs> lazım. Fazla da rahatsız etmeyeyim. Ye sen ye. Afiyet olsun ye. Ye, daha çok var orada ot. Heh, aferin. Bakın Tay da erkekmiş arkadaşlar. Pipisini gördünüz. Çok güzel ama annesi kadar turuncu değil. Belki büyüdüğünde annesi kadar turuncu olur ama bilmiyorum. Bakın. Evet. Klasik at şeyi. Bakın şu an ip uzanamıyor. Ya buna yetişemez artık bana buradan. Bakın kendini kaşıyor küçük tayda. Bakın. Çok tatlılar ya. Annesinden süt emiyor arada sırada. Arada sırada da uyuyor. Klasik bir bebek gibi. Tipe bakın. Bak tipe bak. Tamam. <laughs> Bir şey yapmıyorum. Sen ye yemeğini ye. <laughs> Ulan ya. Annesi de bakın görüyorsunuz ne kadar endişeli. Yavrusuna bir şey olacak diye çok korkuyor. Zebralardan çok bir farkları yok atlarında. Yavrularını çok ellettirmezler. Çoğu hayvan gibi. Bakın gözlerine sinek geliyor çünkü biliyorsunuz gözden akan su tuzludur. Ve sinekler tuz için, mineral için geliyor gözlere. Atlarında gözleri sulu çoğu zaman. Gözleri çok büyük çünkü. Çoğu zaman suludur. Bakalım emecek mi? Şu an hani emecekmiş gibi davranıyor ama bilmiyorum. Bilemiyorum daha doğrusu. Sevmeyi denesem mi acaba? Bir dokunmayı denesek çifte atar mı ya? Bu küçücük ama. Bak bak burada ne var bak. Bak bu ne bak. Ah. <laughs> Annen kızmasın bak. Kaçma. Annenden uzaklaşma. Heh, git annenin yanına. Kızar sonra annen. Bakın bunun kuyruğu daha küçücük. Tabi zamanla büyüyecek. Tipe bak ya. Arkasından da dokunmak istemiyorum. Çifte atar diye falan ama. Pişt, gel. Gel bak burada ne var bak. Gel. Sizi dokundurayım onu.
Şöyle. <laughs> Siz dokunmuş olun, ben dokunmayayım çünkü. Annesi de zaten kızmasın artık. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer hani bir sorunuz varsa veya işte git yine atı çek, atın böyle hadi haftalığını çek büyürken falan diye. Burada olduğu sürece ben atın haftalığını çekebilirim sizlere. Büyüme hızını vesaire. Bakın zaten annesinin yanına ayrılmıyor. Annesi nereye giderse oraya gidecektir. Bakın <laughs> kuyruğunu kafasına koydu. Tipe bak. İşte böyle arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Tavsiyeniz veya bilgi vermek isterseniz onları da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Tipe bak tipe. Emerken görseydik güzel olacaktı da herhalde karnı tok. Tipsiz ya. Neyse, yesinler bakalım onlar yemeklerini.